Bir gün sabah namazında rüyamda kolumdan birisi tuttu. Ben Hazreti Eyüp el Ensari'yim dedi. Şu dedi Hazreti Ebu Bekir, şu Hazreti Ömer, şu Hazreti Osman, şu Hazreti Ali. Bir futbol sahası kadar genişlikte kalabalıktı. Yerler altın gibi parlıyordu. Ortada bir zat da elinde cenaze toprağa veriyor. Bu kim dedi? Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi. Bir ceset var fakat cesedi göremedik. Uyandım, oturuyorum. Böyle rüyalar ya ayakta olur, yani sahih rüyalar ya da oturulur. İlk şeyim şu, oğlum şehit olacak. O günlere döndük.
Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Telli kurban bağlayayım asker yarın kapısı.